Örgü işlerimle yeni tasarımlara başlıyoruz.
Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber motif birleştirmeyi göstereceğim. Tek iple ipi koparmadan motifi birleştireceğiz. Gördüğünüz gibi ben bu şekilde renkleri belirleyerek 9 tane motif elde ettim. Şimdi size onları birleştirmeyi göstereceğim. Birleştirmek için mavi bir nako ipi seçtim. İpin kalitesi önemli. Bir makasa ve ince uçlu bir tığa ihtiyacım var. Şimdi başlayalım. İlk önce motifi birleştirmekle ilk ucuyla başlayacağız. Bakın gördüğünüz gibi ipin kısa bir kısmını bırakmıştık. Bu kısmı düğüm atarak başlayacağız birbirine kopmaması için. Düğümümüzü atalım. Evet, sağlamlaştıralım. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk delikten zincirimizi çekiyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Sonra ikili trabzanımızı yapıyoruz. Bakın ortaya çıkmaya başlıyor bile. 3 zincirimizi çekiyoruz. İkili trabzanımızı yapıyoruz. Bakın bu şekilde. 3 zincir ikili trabzan şeklinde. Bakın başladı, oldu bile. Aynı şekilde 3 zincir ikili trabzan şeklinde ilerliyoruz. Aynı şekilde orayı da ben başa gelene kadar bu şekilde yapacağım. Bakın bir kısmı bitti bile. Şimdi köşe tarafından dönüyoruz. 3 kısım olacak şekilde yapacağız arkadaşlar. Bakın bu şekilde devam ediyoruz. Toplamda 3 kısmını yapacağız. Diğer kalan dördüncü kısmı motifi en sonunda birleştirdiğimizde yapacağız. Ben diğer 3 kısmı bitirip geliyorum. Bakın 3 kenarını bitirdim. Şimdi dördüncü kenarına geçmek için motifi birleştirip geçeceğiz arkadaşlar. Bakın ben motife 3 zincir çektim. Bu şekilde birleştireceğiz. Gördüğünüz hizada yine motife 3 zinciri çekip trabzanımızı atarken diğer motife trabzanı atacağız. Bakın bu şekilde. Aynı esnada birleştirmiş olacağız. Bakın uçları birbirine birleşti bile. Yine aynı şekilde zincirimizi çekip trabzanlarımızı çekip devam ediyoruz.
Bu karışık gelebilir ama asla karışık değildir. Gördüğünüz şekilde yine zincirimizi çekip trabzanlarımızı çekip devam ediyoruz. Bakın oluşmaya başladı bile. Bunu aynı şekilde böyle devam ettireceğiz. Ben bir kısmını bitirip getiriyorum size. Evet hanımlar, bakın birleştirdiğimiz kısmı bitti. Şimdi tekrar onu da U şeklinde olacak şekilde bir kısmı boş kalacak. Diğer kısımları dolduracağız. O şekilde devam edip bu motifimizi birleştireceğiz. Ben o kısımları da size hemen yapıp getiriyorum. Bakın hanımlar, diğer kısmı da bitti. Yine üst kısmı son şekilde yapacağımız gibi U şeklinde kaldı. Bakın diğer motifimizde size gösterdiğim gibi aynı şekilde devam edeceğiz. Bakın zincirimizi çektik. Diğer trabzana atacağımız şekilde diğer motifin boşluğuna atıyoruz. Bakın bu şekilde zincirimizi çekip devam ediyoruz. Bu sefer diğer motifin deliklerinden geçirerek trabzanlarımızı oradan atıyoruz. Bu şekilde birleşmiş oluyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde onu da U şeklinde yapacağız. Bakın hanımlar, ben bu kısımları sizler için bitirip getirdim. Toplamda 6 adet motifimizi birleştirdim. Size şekilde gösterdiğim gibi kalan 3 adet motifimizi de burada beraber bitireceğiz. Buraları hemen ben yapıp getirdim size arkadaşlar. Zaten motifler birleşince gayet de güzel bir şekilde ortaya çıkıyor. Şimdi devam ediyoruz. Kaldığımız kısımdan motifimizi birleştireceğiz. Bu şekilde ortaya çıkınca daha büyük, daha güzel gözüküyor. Bakın yine zincirimizi o şekilde çekiyoruz. Çektiğimiz zinciri motifimize elimize alarak devam ettiriyoruz. Motifin deliğinden geçirerek trabzanlarımızı atmaya başlıyoruz. Zincir kısmı size kalmış. Yine 3 zincir 2 trabzan şeklinde ilerletiyoruz. Bakın 3 zincir 2 trabzan şeklinde devam ettiriyoruz. Bunu da aynı şekilde yine U şeklinde gelecek şekilde yapıyoruz. İpimizi kesinlikle kesmeden devam ediyoruz. Bakın hanımlar, 7. motifimizi de birleştirip devam ediyoruz bu şekilde. Bakın hepsi birbirinin aynı şeklinde oluyor. Ben 8. motifimizi de birleştirip getirdim. Şimdi 8. motifin son kısmındayız. Bitirince 9. motifimizi de birleştireceğiz arkadaşlar. Evet hanımlar, son motifimize de geçtik. Bakın motifimi aldım elime. Size gösterdiğim şekilde devam ediyorum. 3 zincir 2 trabzan şeklinde motifimi birleştirdim. Bakın son motifimi de bu şekilde güzel bir şekilde işlemeye devam ediyorum. Aynı şekilde birleşiyor zaten bakın.
Bakın arkadaşlar, motifimizin tamamını birleştirdik. Şimdi köşe kısmına geçtik. Köşemizi örmeye devam edeceğiz. Gösterdiğim şekilde arkadaşlar motifi birleştirirken yaptığımız 3 zincir ikili trabzanımızı şimdi köşe kısımları için de aynı şekilde yapacağız. Bakın bu şekilde ben kenarlarında örüp hemen getiriyorum size. Evet hanımlar, bakın motifimizin son hali bu şekilde oldu. Kenarlarını, köşelerine de örüp sizlere getirdim. Bakın bu da yakından görünüş şekli. Arkadaşlar gayet basit, başta gayet karmaşık olarak gözükebilir ama gayet basit bir modeldir. Dilediğiniz şekilde yeneklerinizde, patiklerinizde, çetiklerinizde her şekilde kullanabilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma destek olmayı, abone olup beğenmeyi unutmayın. İstediğiniz modelleri yorumda bildirebilirsiniz. Hoşça kalın.